Masallar gökten üç elma düştü diye biter. Çok kıymetli bir son. Masalcı herkese, o ortamda bulunan herkes için iyi dileklerini ve temennilerini bildirir. Dedem Korkut hikayeleri de böyle biter. Yon vereyim hanım, kanatlarının ucu kırılmasın, gölgeli kaba ağacın kesilmesin diye devam eder. Aşıklık hikayeleri de böyledir. Hemen hemen bütün e, halk anlatılarının tamamının sonunda iyi dilek ve temenniler vardır. Ben de bunu çok önemsiyorum. Adına pozitif düşünce diyebiliriz. Adına empati kurma diyebiliriz ama hepimizin birbirimizin derdini ve problemini anlayabilecek küçücük de olsa bir zaman dilimine sahip olması, birbirimiz için dua edebilmek, aynı ortamda aynı renge bürünebilmek çok kıymetli. Hele buna vesile olmak anlatırken çok kıymetli.